Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin, Ehli Beytinin, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına, içinden geçtiğimiz zor günlerde karşı karşıya bulunduğumuz bela ve musibetlerden halas olup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz dinleyenlerim. Uzun bir müddettir Perşembe sabahları Musa Efendi'den okumalar programı olarak radyomuzda devam ediyorduk. Ancak şu anda genelde dünyada, daha özelde Türkiye'mizde umumi bir salgın var. Bu salgın sebebiyle de evlerimizde oturmak mecburiyetindeyiz. Böyle olunca da belki insanların yan yana gelip o manevi dünyalarını paylaştığı manevi oturumlar, sohbetler bir müddet inşallah çok kısa bir zamanda biter bu süreç. Tatile uğramış oldum. Onun için de Erkam Radyomuz belki böyle bir ihtiyacın da daha farklı şekilde karşılanması için Hüdayi Sohbetleri başlığıyla her gün devam eden ve her günde saat 17 itibariyle başlayacak olan bir sohbet serisine başlamış oldum. İnşallah biz de bu sohbet serisinde aziz dinleyenlerim her salı saat 17'de yine gerek Musa Efendi'den okumalar şeklinde gerekse farklı okumalar şeklinde bu sohbetlerimize devam etmiş olacağız inşallah. Tabi kulluk vazifesi hayatın şartlarına göre farklı yönlere akabiliyor. Ama kulluk görevleri aslında insanın üzerinden hiç düşmüyor. Ayakta olamadığımız zamanlar oturarak namaz kılmak mecburiyetinde kalıyoruz bazen. Su bulamadığımız zaman teyemmüm etmek gibi bir ruhsat var. Kısacası meşakkat teysiri celbeder diye bir mecelle kaidesi var. Yani zorluklar oldukça bir takım kolaylıklar da bulunur şeklinde. Dolayısıyla insanın manevi hayatında çok önemli yeri olan sohbetler, yani bir arada bulunup Belirli metinleri gerek Kur'an-ı Kerim'den, gerek hadis-i şeriflerden, gerek Allah dostlarının güzel hayatlarından, gerekse gündeme dair farklı konuları okumak, paylaşmak hem bilgi dağarcığımızı zenginleştirmek hem gönüllerimizde o manevi aşıyı daha da güçlendirmek, manevi hayatımızı zenginleştirmek bakımından çok önemli. Dolayısıyla evlerimizde kalmış olmamız ne kulluk vazifelerimizin ifasına ne de manevi dünyamızdaki gelişmelere bir engel olmamalı diye düşünüyoruz. İşte bu çerçevede böyle uzaktan da olsa gönüllere bir seslenebilmek, yine merkezden muhite doğru bir sözün aktarımına vesile olmak üzere bu programları başlatmış oluyor. Bendeniz de inşallah yine salı günleri saat 17 itibariyle bu sohbetlerimize devam etmiş olacağız. Bir bereket olarak tabii ki dün muhterem Osman Nuri Topbaş Efendi üstadımızı dinlemiş olduk. İnşallah kendileri de her hafta pazartesileri saat 17 itibariyle yine kendi sevenlerine uzun müddettir gerek sosyal medyadan gerek radyodan onun sesini bekleyen dostlarına, sevdiklerine seslenecekler inşallah. Ondan sonraki diğer günlerde de yine Erkam Radyomuzun farklı programlarında yer alan dostlarımız, kardeşlerimiz kendi sevenlerine, dinleyenlerine inşallah gönüllerinden hissiyatlarını aktaracaklar aziz dinleyenlerim. Bendeniz bugün yine Musa Efendi'den Okumalar programında merhum üstadın çok önemli bir konu olan Marifetullah ve Tasavvuf başlığını sizlere arz etmiş olacağım. Çünkü bu Allah dostları gerçekten el ele tuttukları insanları marifetullah dediğimiz Cenab-ı Hakk'ı kalben tanımak ve o irfan içerisinde hayatı ihsan kalitesinde yaşamak güzelliğine ulaştırmak istiyorlar. Tabi bunun için de marifetullah nedir, tasavvuf nedir? Bunların da bir tarifi gerekiyor veya bunların insan hayatında nereye tekabül ettiği noktasında açık beyanlar gerekiyor. İşte merhum Musa Topbaş Efendi üstadımız farklı zamanlarda gerek yazılı gerekse şifahi yapmış olduğu sohbetlerde bu konunun çok detaylarına temas ettiler. Ama bugünkü sohbetimiz Marifetullah ve Tasavvuf ana başlığında şu hususlara temas ediyor. Buyuruyorlar ki merhum Musa Topbaş Efendi üstadımız, tasavvuf nihayeti olmayan bir ummandır. Bütün kainatı içine alan ilmi ilahidir. Marifetullah ilmidir. Bu tarif edilemez. Ancak herkes nasibine, anlayışına, derecesine göre bu konuda bir söz eder.
Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rab, ben seni nasıl sena ederim? Sen kendini nasıl sena ettiysen öylesin buyurmuşlardır. Fahri Kainat Efendimizin ilmi, Cenab-ı Hakk'ın ilmi yanında deryadan bir katre. Diğer Peygamberan-ı İzam Hazretlerinin ilmi, sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi yanında deryadan bir katre. Evliyaullah'ın ilmi de Peygamberan-ı İzam Hazretlerinin ilmi yanında bir katre olduğuna göre tasavvuf sonu, hududu, sınırı olmayan bir ilmi ilahidir. Bu nihayetsizlik aleminde herkes nasibine göre bilgiler elde eder. Ve bu elde ettiği bilgi deryadan bir katre mesabesinde bile olmadığına göre tasavvuf aleminde Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerini kulları Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşettiği ilim miktarınca görebilir ve bu miktarda anlayabilir. İşte mutasavvıflar kendilerine tahsis edilen ilim miktarınca konuşabilirler. Kimisine Cenab-ı Hakk'ın manevi hazinesi az açık olmasına rağmen bazı has velilerine ikramı daha geniştir ve daha derindir. Cenab-ı Vacibül Vücud'un milyarlarca kulu olduğuna göre her kuluna tecellisi de ayrıdır. Milyarlarca kimsenin bu bakımdan bilgi ve imanları da müsavi değildir. Aynı gibidir fakat ayrıdır. İşte bu ilmi ilahide daimi olarak değişir. Hakk'ın dün bahşetmediği ilme bugün vakıf olur, yarınsa başka bir ilimle doyuruluruz. Hulasa kalemlerin, mikroskopların, teleskopların, bütün zahiri ilimlerin künhüne vakıf olamadıkları nihayetsizlik ilmi. Mikail aleyhisselam kainatı dolaşmak istedi. 10 sene uçtu, bir bilgi elde edemedi. Melek hızı yanında güneş ışığının sürati bir kanı sürati bile değil. Yine bir 10 sene daha izin istedi, izin verildi, yine bir netice elde edemedi. Ve kanatları yanmaya başladı. Secde etme ihtiyacı duydu Mikail aleyhisselam, Sübhane Rabbiyel Ala diye secde etti. Bazı kullar bu geniş marifetullah sahasında aczini anlar. Hakkın ihtişamı karşısında gözyaşı döker. Kimisi bu alemin yaratıcısına hayran olur.
Kimisinin bu azamet-i ilahiye karşısında dili tutulur ve konuşamaz hale gelir. Kimisinin de dili açılır, devamlı Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini, lütfunu, keremini görür ve devamlı konuşur. Kimisine dağlar, tepeler, ovalar dar gelir. Kimisi ufak barakaya girer, orada hayat geçirir. Kimisinin aşkı her tarafını sarar, mal, mülk, evlat, dünya kâşaneleri istemez, yalnız tek olan Allah'ı ister. Büyük velilerin dahi nasipleri ayrı ayrıdır. Birisine verilen diğerine verilmez. Birinin bildiğini diğeri bilmeyebilir. Yalnız bu marifetullah ilmiyle şereflenenler nihayette hepsi Cenab-ı Hakk'ı bilirler, anlarlar ve bulurlar. İşte bundan sonra niçin yaratıldıklarını, Cenab-ı Hakk'ın azametinin karşısında kendilerine düşen kulluk vazifelerini büyük bir şevk ve aşkla bilerek noksansızca ifa ederler. Marifetullah ilminde terakki de kalp, gönül aleminin parlaklığına ve temizliğine bağlıdır. Hak yolu yolcusunda dört haslet, hususiyet olursa, sunuhat-ı Rabbani gönül alemine bütün bereketi ve rahmetiyle nüzul eder. Bu dört haslet şunlardır. 1. Kuvvetli ihlas sahibi olmak. 2. Samimi istikamet ehli olmak. 3. Gayretli ve sebatkar olmak. 4. Tam teslim olmak. Tabi aziz dinleyenlerim, Allah kendilerine rahmet eylesin. Merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri bu sohbetinde bir yönüyle de önümüze bir program koymuş oluyor. Öncelikle ihlas sahibi olmak, sonra gerçekten istikamet dediğimiz Allah Teala'nın bütün emir ve nehileri karşısında dümdüz olmak, onları ifaya gayret etmek ve özellikle de kullukta sebatkar olmak ve bir de teslim olmak. Ve tasavvuf ehli güzel ahlak, sehavet, merhamet, nezaket, tevazu gibi güzel sıfatlarla muttasıftırlar. Herkesle geçimli olup basiret ve teenni ile ileriyi görürler.
Her hattu hareketleri Kur'an-ı Kerim ahkamına, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlak, adab ve efaline uygundur. Bunlar Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerini ve Habibi Edibini canlarından, mal, mülk ve evlatlarından daha fazla severler. Eğer bunlara sevgi kasesinden içirilmemiş olsaydı bu yüce bilgi ve makama ulaşamazlardı. Tasavvuf kaideleri başlangıçta ayrı gibi görünürse de nihayette Rabb-ı Zülcelal vel Kemal Hazretlerini bilmekte birleşirler. Yani bütün tasavvufi ekoller farklı terbiye yollarını kullansalar da netice varacakları yer Rabb-ı Zülcelal vel Kemal Hazretlerini bilmek olmalıdır. Tasavvufun birleştiği nokta, nihai gayesi Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerini bilinmesi gerektiği şekilde bilmektir. Halbuki filozoflara gelince başlangıçta aynı yoldadırlar filozoflar. Aynı noktadan hareket ederler. Fakat nihayette nefisleri ayakta olduğu için anlaşamazlar. Hem de Cenab-ı Hakk'ı layıkı veçile bulamazlar. Birbirlerine de düşman olurlar. Birbirlerini küfürle bile itham ederler. Birçok mevhum iddialar, nazariyeler ortaya atarlar ve hüsrana uğrarlar. İslamiyet'le felsefe bağdaşamaz. Mevlana Celaleddin Rumi, İmam-ı Gazali gibi Allah dostlarına İslam filozofu denmez, İslam mutasavvıfı denir. Tasavvuf, Kur'an-ı Kerim ahkamına, Resul-i Ekrem Efendimizin sünnet-i seniyesine tam bir ittibadır. Yani uymaktır. Kur'an-ı Kerim ahkamı, yani şeriat, kışır. Kışır kelimesi zahir, dış, koruyucu demek. İse tarikat da bu zahirin, dış kabuğun özüdür. Yalnız kabuksuz bir öz tahayyül edilemez. Kabukla öz birleşirse bu kemal ehlinin yoludur. Maneviyatlı büyükler sunulan şerbetten içtikçe terakki ederler. Ayıklıkları sarhoşluklarına galip gelir. Tevazuları arttıkça artar. Yerle bir olurlar. Tek arzuları tekle tek olmaktır. Allah rızasından başka bütün istekleri yok olmuştur. Hatta kendilerini bile unutmuşlardır.
Tabi aziz dinleyenlerim, merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri gerçekten bize tasavvuf dediğimiz o terbiye yolunun ana programını böyle müteaddit ifadelerle tekrar tekrar hatırlatıyorlar. İş sadece isim değil, iş o ismin içini doldurmak. Yani hadis-i şerifte geçen ihsan kalitesinde her an Rabbi görüyormuş şuuru içerisinde Cenab-ı Hakk'ın gerek kendi zatına, gerekse yarattığı bütün mahlukata karşı kulundan beklediği kulluk vecifelerinin en güzel bir şekilde yerli yerine getirilmesi, kulun hem iç dünyasıyla hem dış davranışlarıyla Hak Teâlâ'nın makbulü bir kul haline gelebilmesi. Onun için de Hazret burada daha çok tasavvufun tarifini yaparken, tasavvufla ilgili bir takım beyanlarda bulunurken, tasavvuf erbabı dediğimiz insanların taşıması gereken ana vasıflara da temas etmiş oluyorlar. Bir gün bir kişi geldi, dört yana bakıyordu. Bayezid-i Bistami, kimi istersin dedi. Hazret, Bayezid'i isterim dedi. Bayezid de, ben dahi 30 yıldır Bayezid'i isterim ama bulamazam dedi. Bayezid Kuddise Sırruhu Hazretlerinin menakıbında buna da gerçekten uzun işaretler vardır. Cüneyt Kuddise Sırruhu Hazretlerine sordular. Gönül ne zaman hoş olur? O da şöyle cevap verdi. İçinde o olunca, yani gönülde Allah olunca, gönül Allah'la bir olunca gönül hoş olur. Veliliğin belirli bir kisvesi yoktur. Gönül içi başka bir alemdir. Bunları ancak Cenab-ı Hakk'ın gözlerine irfan sürmesi çektiği kullar teşhis edebilir. Böyle bir girişten sonra da merhum Üstad Musa Topbaş Efendi Hazretleri tasavvuf hakkında gönül sultanlarının bazı sözleri diye yeni bir bahse temas ediyorlar. Orada da farklı Allah dostlarından kendi yaşadıkları zamanın gerektirdiği şekildeki o güzel ifadeleri bizlere naklediyorlar. Mahmud Sami Kuddise Sırruhu Hazretleri buyurur. Tasavvuf menşei adabı erkanı şeriattır. Yani şeriat erkanının ve adabının kaynağıdır tasavvuf. Tasavvuf Allah'a fartı muhabbet ve terki davadır. Yani muhabbette yücelmek ve davayı, iddiayı terk etmektir. Tasavvuf kimyayı feyzi iksiri hakikattır. Hakikat iksirinin feyiz kimyasıdır tasavvuf.
Ve tasavvuf zikri daimi huruci masivaullah'tır. Yani tasavvuf devamlı zikir halinde olmak, Allah'tan gayrı her şeyden gönlü temizleyebilmektir. Ve tasavvuf şems-i taban, ışık veren bir güneş, bedri kamer, ayın 14'ü halindeki bir ay, nuru hikmet, yani hikmet nuru ve cezbe-i ismet, sonra da makamı hayret ve kemali rü'yettir. Hayret makamı ve insanın her şeyin hakikatını görebilmesindeki kemal halidir. Hulasa tasavvuf terki terktir, hasılı terki niyettir ve teslimiyettir. Yani insanın gönlünü meşgul eden her şeyden insanın gönül dünyasını temizleyebilmesidir. Ebu Süleyman Darani tasavvuf konusunda şöyle buyurur. Tasavvuf, sofinin üzerinde Allah Teala'dan başka kimsenin bilmediği bir takım fiillerin cari olması, Allah'tan başka kimsenin bilmediği şekilde kulun Allah'la olmasıdır. Yani her kulda ayrı bir tecelli var. Genelde tasavvuf erbabının en çok söylediği bir söz vardır. Allah'a giden yollar mahlukatın sayısı adedincedir. Her kula verilen tecelli ayrıdır. Dolayısıyla da bir insanın Rabbi ile beraber olması her kulda ayrı bir şekilde tecelli eder. İşte bu da tasavvuftur diyor Ebu Süleyman Darani. Ebu Bekir Kettani Kuddise Sirruh da şöyle buyuruyor. Tasavvuf tamamıyla ahlaktan ibaret olup ahlakça ziyade olan tasavvufça da ziyadedir. Ebu Bekir Saydelani Kuddise Sirruh da tasavvuf bir nokta ızdıraptır. Sükûn vaki olunca artık tasavvuf yoktur. Abdullah Tüsteri Kuddise Sirruh ise tasavvuf az yemek, Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri sükûn bulup halktan firar etmektir. Cüneyt Bağdadi Kuddise Sirruh, Peygamber Efendimizin izini takip müstesna hiçbir yol insanı Allah'a götürmez. Tabi aziz dinleyenlerim, belki burada şunu da ifade etmek gerekir ki bu farklı tasavvuf tariflerinde gerçekten insanların kendi o ruh dünyaları, yaşadıkları zamanın farklı hadiseleri elbette ki tesirlidir. Biraz da bu farklı tasavvuf tariflerini gerek insanlara olan ilahi tecellilerin farklılığına, gerekse yaşadığı devirlerdeki ihtiyaca söylenmesi gereken ana sözün zaman içinde bir takım farklılıklar gösterebilmesine de bağlamak gerekir.
Zünnun Mısri ise biraz daha farklı olarak şöyle ifade eder. Allah'ı seven kişinin ona aşık oluşunun alameti fiilinde, ahlakında, emrinde ve sünnetinde Allah sevgilisine yani Resul-i Ekrem Efendimiz'e uymaktır. Ebu Said el-Harras ise zahiri hükümlere ayrı düşen her batın batıldır. Dikkat edilirse aziz dinleyenlerim, gerek Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin, gerek Zünnun Mısri Hazretleri'nin, gerek Ebu Said el-Harras Hazretleri'nin, gerekse diğer Allah dostlarının üzerinde durdukları en önemli husus, tasavvuf dediğimiz hadisenin muhakkak şeriat dediğimiz Allah ve Resulünün beyanlarının üzerinde bir yolculuk olduğunun ifadesidir. Yani şeriatsız tasavvuf olmaz sözü farklı şekillerde bütün Allah dostları tarafından ifade edilmektedir. Ebu Said Arabi Kudsesi Ruh da şöyle buyuruyor. Tasavvuf ahde vefa etmektir. Yani ahde vefa Allah için işlemek üzere gönlümüzden her geçeni yapmaktır. Tasavvufun yekûnu lüzumsuzu terk etmektir. Marifetin yekûnu da bilgisizliğini anlamak. İnsan bilgisizliğini anlamadan da şüphesiz marifete ulaşamayacaktır. Ebu'l Hasan Kavşenci Kudsesi Ruhsa, tasavvuf zamanımızda hakikati olmayan bir isim. Tasavvuf hakikati olduğu zaman bir isim değildir. Yani kelimenin üzerinde durulmaz, işin özü üzerinde durulur. Ebu Abdullah Hafif Kudsesi Ruhsa, tasavvuf gaflet anında Allah'ı bulmaktır. Ebu Yakub Yezahibi tasavvuf nedir diye soruldu ve şu cevabı verdi. Bir haldir. İnsanda bir hal, öyle bir hal ki sahibinde insanlık hali bırakmaz. Yani o beşeri fıtratın gerektiği bazı davranışlar o insanda adeta unutulur gider. Yani insanı bir cezbe-i ilahi devamlı olarak Rabbi Teala'ya çekmiş olur. Ebu Amr Dimişki Kudsesi Ruh'ta der ki, tasavvuf alemi baştan başa noksan görmek, her noksandan münezzeh olanın müşahedesi içinde gözlerini bütün noksanlarından yummaktır.
Muhammed Tirmizi Kudsesi Rusa, Sufilik yani tasavvuf gönüldür. Tasavvuf vakittir, tasavvuf diriliktir. Öyleyse gönlünü, vaktini, diriliğini kaybeden de sufi değildir. Ebu Cafer Ahmet Hamdanoğlu Kudsesi Rusa, gerçekten Hakk'a bağlı olanların alameti şudur ki, üzerlerinde kendilerini Hak'tan başka bir yöne döndürecek hiçbir iş bulunmaz. Ebu'l Hasan Dineveri Kuddise Sürruh'a sordular. Mürid nedir ve müridin sıfatı nelerdir? Soranlara Kur'an-ı Kerim'den şu ayeti okudu. Yeryüzü genişken onlara dar geldi. Nefisleri de onlara dar geldi. Bildiler ki Allah'tan kaçıp sığınılacak yer yoktur. Sığınılacak yer sadece yine Allah'tır. Ebu Bekir Şadanoğlu Kudsesi Rusa, Sofi ona derler ki sıfatların ve çerçevelerin dışında olsun. Fakir ona derler ki sebeplerden elini çekmiş olsun. Bündar Şirazi Kudsesi Rusa, tasavvuf ahde vefadır buyurmuştur. Ebu Said Arabi Kudsesi Ruh Hazretlerinin buyurduğu gibi. İsmail Ata'nın bir tasavvuf yolcusuna nasihatı ise şöyle. Ey derviş, seninle tarikat kardeşi olduk. Bizden bir öğüt kabul et. Bu dünyayı bir hayal perdesi olarak kabul et ve haktan başkasını yok bil. O kadar zikre düş ki tevhid galip gelsin, sen de aradan çık, yalnız hak kalsın. İsmi meçhul, tasavvuf, kişinin bütün varlığını hakkın yolunda ifna etmesi ve onunla hayat bulmasıdır. Aziz dinleyenlerim, bu tasavvuf tarifleri içerisinde bu Allah dostlarından güzel tariflerden sonra üç tane ismi meçhul, ismi meçhul, ismi meçhul diye bir nakil var Üstad'ın kitabında. Muhtemel ki Hazret kendi ismini vermek istemediler ve kendi isimleri adına bu tarifleri yapıyorlar. Öyleyse tasavvuf kişinin bütün varlığını hakkın yolunda ifna etmesi ve sadece hakla hayat bulmasıdır. Ve yine tasavvuf Cenab-ı Hakk'ın azametini daimi müşahede, kendi aczini, zilletini bilmek ve anlamaktır. Bütün mahlukatı seviyelerine göre sevmek, onlara hizmet etmek ve onların gönüllerini almak.
Tabii ki merhum Musa Topbaş Efendi Hazretlerini tanıyanlar bu tarifin bizatihi kendisi olduğunu yakinen bilirler. Çünkü merhum Musa Efendi Hazretlerinde gerçekten gönül dünyasında bütün mahlukata karşı derin bir sevgi ve Allah'ın bütün mahlukatına bir hizmet ve Allah'ın bütün mahlukatını gönlüne almak gibi çok ileri bir ufuk ve çok güzel bir idrak ve anlayış vardı. Allah kendilerine rahmet eylesin. Ve yine ismi meçhul olarak burada ifade edilen ancak zannımızca merhum Musa Efendi'nin kendisi olan bu tarifte de tasavvuf, ihlas, tevazu, açlık, sükunet içerisinde sünuhat-ı ilahiyede müstahrak olabilmektir. Şeyh Ebu Said Ebu'l Hayr Kudsesi Ruh da şimdiye kadar evliyadan 700 zat tasavvufun tarifi hususunda çeşitli sözler söylemişlerdir. Bütün bu sözlerin özü şu noktada toplanır. Tasavvuf, vakti en değerli olan şeye sarf edebilmektir. İnsanın kıymeti, idrakinin, zekasının, bu yolun büyüklerinin hakikatlarını anladığı kadardır. Tasavvuf bilginlerinden maksat da kendini zorlamadan, uğraşmadan her an Allah Teala'ya teveccüh ve ikbaldir. Yani her an Allah Teala'yı hatırlayabilmektir. Aziz dinleyenlerim, bugünkü bu Hüdayi sohbetleri halkasındaki ilk sohbetimizi böylece tamamlamış oluyoruz. Ve bu sohbetimizde Allah dostlarından gerçekten o seyr-i sülûk dediğimiz, manevi eğitim dediğimiz, marifetullah ilmi dediğimiz tasavvufun genel tariflerini okumuş olduk. Yüce Rabbimiz bu yolda istidadımızı, idrakimizi geliştirsin ve inşallah içinde bulunduğumuz bu süreçten tez zamanda sıhhat ve afiyetle bütün ümmete güzellikler bahşetsin aziz dinleyenlerimiz.